Mistik Yol'a hoş geldiniz. Ben Cem Çiloğlu. Ee, bu kanalda sizlerle ezoterik, mistik ve spiritüel konuları paylaşıyorum. Bu videomuzun konusu yirminci yüzyılın en önemli bilgelerinden birinin öğretisi ve bu öğretiyi temel alan pratik uygulama biçimi.
Sri Ramana Maharishi on altı yaşında mutlak aydınlanmaya ulaşmış ve o andan itibaren eski hayatını bırakıp daha sonradan etrafına bir aşram kurulacak olan Arunachala adlı tepede yaşamaya başlamış. Zaman içinde ona çekilen binlerce öğrenci ve hakkında yazılan yüzlerce kitapla Maharishi çağımıza çok büyük bir ruhsal etki bırakmıştır. Ramana Maharishi'nin öğretisine göre kişisel benlik bir fikirden, bir düşünceden ibarettir. Bu ben fikri kalp merkezi denilen bir yerden çıkar. İnsan bedeninde bu göğsün sağ tarafındadır. Ben düşüncesi buradan beyine doğru yükselir ve kendini bedenle özdeşleştirir. Ben bedenim düşüncesi bu şekilde oluşur. Böylelikle bedende ikamet eden ve onun hareketlerini ve düşüncelerini kontrol ettiğini düşünen ayrı bir kişi olma illüzyonu oluşur. Ben düşüncesi bedende vuku bulan tüm algılamalar ve düşüncelerle kendini özdeşleştirerek var olur. Örneğin ben bunu yapıyorum, ben şöyle hissediyorum, ben böyle düşünüyorum gibi. Bu şekilde beliren tüm duygu ve düşüncelere bağlanarak kişinin ayrı bir birey olduğu fikri ben düşüncesi tarafından oluşturulur. Ben düşüncesi bedende oluşan diğer duygu ve düşüncelere tutunarak varlığını güçlendirir ve devam ettirir. Ramana Maharishi ben düşüncesini yeni düşüncelerle beslemeyi reddederek bu sürecin geri çevrilebileceğini öne sürer. Çünkü ona göre bu ben düşüncesi var olmayan bir şeydir. Sadece kendini diğer düşüncelerle özdeşleştirme yoluyla varlık kazanır. Eğer kişi ben düşüncesi ile onun özdeşleştiği düşünceler arasındaki bağı kırabilirse, ben düşüncesi gitgide küçülür ve sonunda yok olur. Maharishi, içteki ben veya benim hissine odaklanarak ve diğer tüm düşünceleri reddederek bunun yapılabileceğini söyler. Ayrıca kişinin dikkatini bu içteki ben hissine odaklamak için kendisine ben kimim veya bu benlik hissi nereden geliyor diye sorması gerektiğini önerir. Eğer kişi bu benlik hissine odaklanabilirse ve diğer tüm düşünceleri reddedebilirse, ben düşüncesi kalp merkezine geri çekilmeye başlar. Maharishi'ye göre öğrenci, mutlak varlığını keşfetme konusunda kendi başına en fazla buraya kadar gelebilir. Öğrenci, zihnini ben düşüncesi hariç tüm düşüncelerden kurtarabilirse, benliğin gücü ben düşüncesini gerisin geri kalp merkezine çeker ve eninde sonunda onu bir daha belirmeyecek şekilde tamamıyla yok eder. Kendinin farkına varma veya aydınlanma anı denilen an bu andır. Özetlemek gerekirse Ramana Maharishi'nin öğretisi şu üç adımda uygulanabilir. bir. Sessiz oturma seanslarında aktif bir şekilde ben düşüncesini diğer tüm düşüncelerden izole etmek. iki. Düşünceler kesildiğinde veya en azından geliş gidişleri azaldığında geride kalan benim duygusunda kalmak ve bu hali sürdürmek.
Üç. Saf ben olma hissine teslim olmuş bir şekilde kalp merkezini hissetmek, bu şekilde benlik hissini çıkış noktasına kavuşturmak. Ayrıca buna ek olarak düşünceler tarafından hedeften uzaklaştırıldığınızı hissettiğinizde yeniden benim duygu ve düşüncesine geri dönmek, hatta içinizden ben kimim diye birkaç kere sormak.
Bu şekilde kararlılıkla çalışarak ciddi sonuçlar alınabilir. Burada dikkat çekmek istediğim bir husus var. Spiritüel arayış içinde olan insanlar genelde ego mekanizmasına kişilik atfetme eğilimindeler. Ah işte ego yok mu, çok kötü, egoma yenik düştüm gibi sözler kullanıyoruz. Yani egoyu şeytani gündeme sahip bir anti kahraman gibi görüyoruz bazen. Halbuki ego varlığı kendine bile ait olmayan kişisellik dışı, böyle biraz kuru ve soğuk bir mekanizma aslında. Ve bize çalışmalarımız sırasında zorluk çıkarmasının nedeni eşyanın doğası gereği önceki konumunu muhafaza etmeye çalışmasından kaynaklanıyor. Yani siz bir arabada gittiğinizi düşünelim, frene basılıyor. Doğal olarak öne eğiliyorsunuz. Yine aynı prensipten dolayı ego da dün siz ne iseniz yine onu size sağlamaya çalışıyor. Yani aslında karşı karşıya olduğumuz direnç kendimize biçtiğimiz e, kimliksel konum ve kemikleşmiş inançlarımızdan başka bir şey değil. Maharishi hakkında onlarca kitap yazmış yazar ve e, ruhsal öğrenci David Godman'ın çok güzel bir ego tarifi var. E, egoyu düğünlere kaynak yapan kişilere benzetiyor ve siz ona yaklaşıp da kız tarafı mısınız yoksa erkek tarafı mısınız diye sorgulamadığınız müddetçe o sizin e, yemeklerinizi, içkilerinizi tüketmeye devam ediyor. Sorgulandığı zaman da e, yakayı ele vermemek için ortamı terk eder. E, burada kilit nokta sorgulamadır. Zaten e, verdiğimiz pratikte meditatif içsel sorgulama e, yöntemidir. Bir videonun daha sonuna geldik. E, umarım bu bilgiler size faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha henüz üye olmadıysanız lütfen üye olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.